Çevre günü. Çocuklar! Onun için biz de burada toplandık, etkinlik yapacağız. Şimdi Sayın Başkanım sizlere küçük bir konuşma yapacaktır. Arz ediyorum başkanım, buyurun.
Sessiz! Sevgili gençler, yani bugün burada çevreci toplandık. Aslında çevre çevre gelecek nesillere bırakacağımız en önemli kent, değil mi? Bugün koruyup kollarsak geleceğe bu şekilde teslim ederiz. Her anlamda, yani suyu kirletmeden alın, diğer doğal kaynakları tüketmeye kadar birçok alana genişletebilirsiniz. Ama biraz önce burada konuşuyorduk. Burada bir yürüyüş yolu var, burada plaj var. İşte bisiklet yolu yaptık, insanlar dinlensinler, aydınlatma yaptık. Ama üzülerek şunu görüyorum her seferinde. Şimdi söyledik, burada yine hala çekirdek yiyip yerlere atılıyor. Temizlenmesi de zor. Ne yapacağız diye sordum. Bizim kardeşimiz dedi ki uyaracağız. İnan çok uyardık. Bir kardeşimizin başka bir önerisi oldu. Burada söylemeyeceğim. Herhalde ona doğru gidiyoruz. Buradan bir kez daha uyaralım. Hem arkadaşlarımızı, hem büyüklerimizi, annelerimizi, babalarımızı, arkadaşlarımızı. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Lütfen kullandığımız mallara zarar vermeyelim. Yani her malın başına bir bekçi, her çöp kovasına bir başına bir bekçi, her noktaya bir bekçi olmaz. Bunları koruyacak olan bizleriz. Sizler sayesinde bugün buradan güçlü bir mesaj verelim. Sizin mesajınızla birlikte inşallah bu işleri çözmüş oluruz. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Daha iyi bir gelecek için, daha iyi bir çevre için hep birlikte çalışmaya devam ediyorum. Hepinize saygılar.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Kaymakamımız sizlere hitap edecektir. Arz ederim.
Evet, kıymetli belediye başkanım, değerli kurum amirlerimiz, değerli gençlik liderlerimiz, değerli gençler, hepiniz Dünya Çevre Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz, birlikte belediyemiz, kaymakamlık, birlikte müşterek düzenlemiş olduğumuz Dünya Çevre Günü haftası münasebetiyle bir araya geldik. Etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli gençler, e, beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Birleşmiş Milletler tarafından beş Haziran'ın bulunduğu hafta Dünya Çevre Haftası, beş Haziran günü de Dünya Çevre Günü olarak kutlanmakta. Biz de ilçemizde iki yıldır, geçen sene de yaptık sağ olsun belediye başkanımızın desteğiyle. Bu sene de icra edeceğiz. Çevreye olan farkındalığı artırmaya çalışacağız. Burada Yeşilay'ımız da e, bizimle beraber, ilçe e, temsilcimiz de bizimle beraber. Aynı zamanda bisikletle birlikte sağlıklı yaşamı da teşvik etmeye çalışıyoruz kıymetli gençler. Bu çevre, kıymetli gençler, bu çevre bizlere emanet. Dolayısıyla emanetimize iyi bir şekilde sahip çıkmalıyız. Çevreye olan, e, çevrenin bize olan emanetini hakkıyla teslim etmeliyiz kıymetli gençler. Çevremizde olan, çevreye zarar verici alışkanlıklardan vazgeçmeliyiz. Güzel bir hizmet yapılmış. Sağ olsun belediyemize yürekten teşekkür ediyorum. Hiçbir ilçede olmayan bir hizmet var burada. Ama kullanmasını e, maalesef bilemiyoruz. O noktada sizlerin, değerli gençlerimizin katkılarına, desteklerine ihtiyacımız var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bu etkinliğimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Gençler, gençlik liderlerimiz eşliğinde ilk önce plaja gidiyoruz. Daha sonra oradan dönüşte tek tek.
Evet muhtarım, etkinlik hakkında neler? Müdürüm, müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz, etkinlik hakkında muhtarım var ama ne düşünüyorsunuz? Gel muhtarım gel.
Ee, etkinlik aslında çok güzel bir organizasyon. Gençlerimizin e, temiz bir toplum, temiz bir çevre alışkanlığı kazanabilmesi için güzel bir faaliyet. Keşke bunu tüm vatandaşlarımızın katılımıyla yapabilseydik de vatandaşlarımızı da bilinçlendirebilseydik.
Çok teşekkür ediyoruz müdür.
Etkinliği organizasyonunda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. Evet, Halk Eğitim Müdürü Kahya, Cemile Kahyaoğlu'na teşekkür ediyoruz Sayın Muhtarım ve size geldik.
Ee, Aydın Bey, teşekkür ederim öncelikle söz hakkı verdiğiniz için.
Etkinlikle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, beş Haziran Çevre Günü dolayısıyla Vakfıkebir ilçemizde de böyle bir Gençlik Spor Müdürlüğü önderliğinde Kızılay tarafından böyle bir etkinlik düzenlendi. Hakikaten yetişen gençlerimizin çevre bilinciyle beraber yetişmeleri güzel verici, güzel bir e, olay. Hem ayrıntı bunu daha tabana yayabilsek vatandaşlarımızla bilinçlendirme adına bu güzel bir etkinlik, güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkesi kutluyorum. İnşallah herkes bu etkinlik sayesinde çevre bilincine sahip olur. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür, bize teşekkür ediyoruz. Büyük Liman Mahallesi Muhtarı Sayın Sadık Aydın'a çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Aydın Bey.
Yine yanımızda Çarşı Mahallesi Muhtarı Sayın Gökhan Bahadır var. Sayın Muhtarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, aleykümselam.
Takipçilere selamlarımı iletiyorum. Tabii ki bu hafta az önce kaymakamımız da vurguladı.
bin dokuz yüz yetmiş ikide Birleşmiş Milletler'in aldığı kararla çevre haftası, e, çevre günümüz.
Hı. Evet.
Tabii ki çevremizi daha e, temiz tutmalıyız. İlçemizde, özellikle çarşı mahallemiz, e, Vakfıkebir'imizin birçok sahil noktasına daha çok sahip çıkmamız gerekir.
Hı hı.
Buralarda çoğu zaman şikayetler alıyoruz, üzülüyoruz. Efendim buraya geliyorlar e, vatandaşlar, gene bizim kardeşlerimiz, bizler, içimizden birileri, gençlerimiz. Çevreye biraz daha saygı duymaları için gördüğünüz bu etkinlik yapılıyor. Ben de buna çok destek verdim. Tabii ki e, bu her dönem yapılmalı ki gençlerde bir altyapı oluşsun.
Hı hı.
Hani bir atasözümüz vardır, aslan yattığı yerden bellidir. Yani onun için burası bizim memleketimiz, bizim ülkemiz, bizim ilçemiz. Çevremize çok daha duyarlı olmamız gerekir. Efendim e, aldığımız ambalajları, özellikle plastik maddeleri e, ve cam şişeleri doğaya bırakmayalım. Hem yangına sebebiyet veriyor, hem bin yılda bir plastik toprağa karışmıyor. Onun için ben istirham ediyorum çoğu zaman.
Bu plastik falan dediniz.
Evet.
Şu anda da gençler plajda e, plastik ve e, diğer maddeler e, topluyor.
Evet.
Muhtarım, görüldüğü gibi gençler plastikten bahsettiniz. Yani bu çevremizi temiz tutma açısından ama gençler şu anda e, plajda e, çevre kirliliğine karşı bir şey yapıyorlar, etkinlik yapıyorlar.
Etkinlik yapılıyor. Ee, hem de çevre gününde çok önemli bir mesaj. Ben de buradan sizin aracılığınızla bu e, bizi takip eden hemşehrilerime bir mesajı gönderiyorum. Lütfen ilçemize, mahallemize, yani ülkemize sahip çıkalım. Bu cennet vatanımıza sahip çıkalım. Çevreyi, çevre dostu olalım. Çöplerimizi, özellikle plastiklerimizi, cam şişelerimizi doğaya bırakmayalım. Piknik yapıyoruz, bırakıyoruz. Yangına sebebiyet oluyor. Bu ülkemiz açısından büyük acı kayıp, canlılar kaybediyoruz. Yani doğa yok oldukça canlılar olarak, insanoğlu olarak biz de yok oluyoruz. Bu anlamda e, bu, bu gördüğünüz sosyal medya üzerinden sizlere mesajımızı iletiyorum ve saygılarımı iletiyorum. Trabzon T V ve Aydın Sanal hocama, Asım Cardar'a selamlarımı iletiyorum.
Aleykümselam.
Herkese hürmetler.
Sağ ol, teşekkür. Görüşmek üzere.
Gelin geldiği zaman burada çekelim.
Ama şurası çok güzel oğlum, bakalım mı?
Kolay gelsin gençler. Nasıl buldunuz etkinliği?
Çok iyi.
Çok iyi.
Evet. Azıcık dinleniyoruz.
Yorul- yoruldunuz mu?
Evet, çok yoruldum. Şurayı biz topladık baksana abi.
Size.
Özge git sen de al Özge.
Temizlediniz değil mi orayı?
Efendim?
Şimdi bu temizlediniz değil mi?
Evet abi abi.
Yani insanlar buraya atmaması lazım.
Yani.
Nasıl olması lazım mesela insan?
Plaja gelmesinler.
Yani bir alsınlar alsınlar onu.
Yani, yani temiz olması lazım toplu, öyle mi?
İskelette
Duyarsızlar.
Nasıl?
Duyarsızlar.
Duyarsız değil mi insan?
Evet.
Evet.
Aydın Hocam, az önce ifade ettiğimiz gibi ama gençliğimizi duyarlı olmaya davet ediyorum. Çünkü bak görüyorsunuz, doğaya bu camları kırdığınız an aylarca yazları biliyorsunuz orman yangınları hem ülkemize hem ekonomimize, her şeyimize zarar, insanımıza, doğamıza. Lütfen camları böyle sahillere atmayalım. İnsanlara da zarar verir, ayak keser.
Tamam.
Plastikler, çekirdek çitliyoruz, zaman geçiriyoruz ama lütfen bir kenara koyalım. Bizlere bilgi versinler muhtarlık olarak.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Gayet tabii.
Orada bırak.